Merhaba, Fethiye'den Fethiye yayın yapıyoruz tekrar. Ortak yayından merhaba. Fethiye Çalış Plajı bugünkü konumuz. Yine Mustafa Bey'le beraberiz. Şimdi kendisine bağlanıyoruz. Mustafa Bey, çok rüzgarlı gibi oralar.
Evet, Çalış plajından merhaba. Yine kameramı hemen yönünü çeviriyorum. Mert, şu anda Çalış plajındayız. Burası bugün epey rüzgarlı. Güzel bir canlı yayın sanırım yapamayacağız veya da ses anlaşılmayacak. Burası 4 kilometre uzunluğunda gördüğünüz gibi Çalış plajı. Ben hemen biraz geri gidiyorum. Şu anda ben Seyir Tepesi'nde bulunuyorum. Çalış Seyir Tepesi. Biraz geri gidip hemen orayı da gösteriyorum. Evet.
Sağından da
Evet, burası akşamları gün batımı için Mert, buraya vatandaşlarımız geliyor. Burada güzel fotoğraf çekmek için güzel fotoğraf kareleri yakalanabiliyor. Hemen sol tarafa doğru gitmek istiyorum. Evet, sol tarafımızda Fethiye var. Böyle baktığımız zaman yaklaşık 1 kilometrelik plaj. Sağa doğru döndüğümüzde ise 3 kilometre boyunda plaj var. Burasının diğer bir adı Karepte plajı. Ses geliyor mu Mert? Rüzgar da çok var ama anlaşılıyor mu?
Yok yok, daha güzel. Yani geliyor. Fena değil.
Tamam. Tamam. Burası Karepte plajı diye de anılıyor. Burada karepteler bu aylarda yumurta bırakıyorlar buraya. Hemen şurada karepte kaplumbağası ile ilgili uyarı levhalarını göstermek istiyorum. Burada akşam saatlerinde buraya plaja giriş Çevre Bakanlığı tarafından yasaklanmış. Çünkü karepte kaplumbağalar daha çok karanlıkta yumurta bırakıyorlar. Ve buraya da belli zamanlarda plaja şemsiye konulması belli kurallar dahilinde yapılıyor. Evet, karette ile ilgili sorular falan varsa alabiliriz Mert. Bunlar Nisan, Mayıs, Haziran, Mayıs'a kadar yumurta bırakıyorlar. Yumurta çıktıktan sonra da yavrular denize doğru gidiyor. Genellikle geceleri çıkıyor buradan. Karette kaplumbağaları, yumurtaları. Geceleri çıkarken de Ters yöne gitmesin diye bu sağ tarafta ışıklandırmaları açıdan kapatıyorlar. Yani akşamları özellikle plaja bakan tarafta ışıklandırma kapatılmış vaziyette oluyor. Yavrular ışıklara çıkmaz hemen denize yönelsin, ışığa yönelmesin şeklinde. Evet, şu anda burada sezon açılmış durumda gördüğünüz gibi. Epey yerli ve yabancı turistler var plajda. Rüzgar olduğu için şemsiyeleri kenara almışlar. Şemsiyeler gördüğünüz gibi. Bunları atabilir. Daha çok sörf yapılıyor. Kite surf dediğimiz rüzgarlı havalarda. Onun dışında burada Mert Çalış'ta tekne turları var. Sabahlar saat 10 gibi harekete geçiyorlar. Sabah 10'dan 5'e kadar 12'ye kadar tekne turlarına kalkan tekneler var. Onların durduğu yer ise arka tarafta. Evet, şu şekilde gitmek istiyorum. Bazı iş yerler gördüğünüz gibi açılmış. Bazı iş yerleri sol tarafta olduğu gibi kapalı. Bu yıl bazı otellerin açılmayacağı ile ilgili bazen konuşmalar duyuyorum. Bazı oteller şu durumda açmayı düşünmüyorlarmış. Açmayı planlamıyorlarmış. Evet Mert, soru varsa alabilirim.
Şu anda soru yok. Yani soru kısmında bir problem var, göremiyorum o yüzden.
O zaman ben şöyle görüntü almaya devam edeyim. Biraz daha gittikten sonra Şövalye Adası'nı göstereceğim. Hemen sağ tarafta. Evet, burada işletmeler bazıları kapalı, gördüğünüz gibi oteller kapalı. Kapalı olduğu gözüküyor değil mi Mert?
Evet, gözüküyor.
Ekrandan Evet. Karşıda Şövalye Adası var. Hemen biraz sağa döndüğüm zaman karşıda Kızılada var ama tam güneşe karşı olduğu için görüntü net olmayabilir. Hemen biraz daha sağa döndüğüm zaman Tavşan Adası. Bu plajın öbür ucuna da Koca Çalış plajı diyoruz. Dediğim gibi uzun bir plaj. Hemen şurada Seyir Tepesi, biraz önce gösterdim Seyir Tepesi. Burada özellikle akşam üzerleri gün batımı için fotoğraf çekilmek için burası çok uygun. Fotoğraf kareleri yakalanabiliyor burada.
Evet, şöyle görüntüler gösterelim. Soru yoksa yavaştan canlı yayını bir başka canlı yayında buluşmak üzere kapatalım. Evet, vaktimiz varsa Mert, ben size şeye göstereyim ya. Öbür hemen bir arka caddeye. Orada teknelerin kalkış yaptığı yer var. Oraya doğru gidelim. Hemen yaklaşık 15 metre, 1 dakikalık yürüyüş mesafesinde 2 dakikalık. Evet, burada Mert hemen bir Mut Deresi Köprüsü'nün üzerindeyim. Evet, köprüyü görüyorsun. Ve burası Mut Deresi. Çalış plajına denize akıyor. Buradaki bu tekneler bir kısmı water taksi olarak Fethiye Çalış arasında çalışıyor. Sezonda her 15 dakikada bir veya da yarım saatte bir sezonun yoğunluğuna göre. Ve bir de bunların bir kısmı da belli sırayla, kooperatif olduğu için belli sırayla 12 kadar tekne turlarına kalkıyorlar. Bu şekilde burada çalışıyorlar. Evet, şu sol tarafta ördekler var. Bunları göstermek istiyorum. Burada ördek adası var. Hem de Çalış'ta. Ördek adasından ördekler buraya doğru geliyor. Bazen denizde, bazen de bu Mut Deresi'nde ördekleri görebilirsiniz. Şu anda bir tane görüntüde ben görüyorum ama ekranda sizin görme şansınız var mı bilemiyorum. Şu sağ tarafta 2-3 tane var. Az ileride biraz epey uzakta var. Evet, yakınlarda yok. Evet, burası Mert, Dalaman Havaalanı'na 45 dakika. Fethiye şehir içine de araçla 5 dakika, dolmuşta 10 dakika. Ulaşım sorunu yok. Uzun plajı var. Özellikle yerli turistler ve Fethiye'nin kendi halkı buralara sık sık gelirler. Daha burada piknik tarzında vakitlerini değerlendirirler.
Evet, Mert, var mı sorumuz? Mert, ben duyuyor musun?
Duyuyorum.
Şimdi sol tarafımızda kır çadır var. Yörük çadırı var. Ama bir sonraki yayınımızda anlatalım. Şu anda epey yürüyüş mesafesinin dışında. Burası da güzel. Bizim geçmiş kültürümüzü, yörük kültürünü gösteren bir müze. Bunu da bir sonraki canlı bağlantımızda takipçilerimize, okurlarımıza tanıtalım, anlatalım. Evet, başka soru yoksa ben burada kapatmak istiyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Bir yandan da şu.
Tamam abi. Sen klasik bir el sallamanı yap, görelim seni bir.
Evet, ben onu yapacağım. Şu hem yürüyeceğim.
Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere. Bakın. Teşekkür ediyorum.